Minnoş. İyileştim ve hemen çayımı alıp geldim. Çaysız olmuyor ya. Ramazan'ın gecesi gündüzü olmadığı gibi Mekke'nin de gecesi gündüzü yok. O yüzden dedim ki neden şimdi Mekke'yi tam bu zamanlarda anlatmıyorum. Medine videosundan sonra Mekke'yi çekecektim ama bir türlü nasip olmadı. Artık 10 günümüz doldu. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Artık vakit Mekke. Mekke'de Medine'deki gibi değildik. Yaya olarak yolumuz 25-30 dakika falan sürerken otobüsle 5-10 dakika sürüyordu. Yaya olarak gitmişliğim de var. Yürünmeyecek bir yol değildi özellikle geceleri. Medine-i Münevvere mesela bir sokak arkamızdaydı ama Medine'nin sokakları ıssızlaşırdı. Tamam 7/24 açıktı ama ıssızlaştığı için gece gitmeye çekinirdim. Mekke öyle değildi. Mekke gecesi gündüzü olmayan bir şehir olduğu için yolu yürürdüm. Zaten Mekke sokaklarında dolaşmak çok hoşuma giderdi. Dediğim gibi bizim başımızdaki görevliler bizi serbest bıraktığı için çok böyle kendi halimizdeydik. Oranın halkı gibi çokça hissettiğim oldu. Gönül isterdi ki video, fotoğraf falan ekleyeyim ama ekleyemiyorum maalesef. Çünkü benim telefonum evdeydi. Tek babamın telefonu vardı. Kameralıydı ama hiç aklımıza gelmedi. Neyse artık biz yavaş yavaş otelimize geldik. Mekke'deyiz. Akşam vakti varmıştık. İftarımızı ettik. Sonra Mekke-i Mükerreme'ye artık Kabe'yi görmeye, selamlamaya gideceğiz. O kadar heyecanlıyım ki çünkü hep böyle çocukluktan resimlerini görürdük. Kapılarından giriyorsun ve kocaman bir meydanda kıblem var. Çok duygusal olabileceğini düşünmüştüm. Bayağı heyecanlıydım. Bir de şeyim böyle kendime sürpriz yapıyorum. Hani böyle Kabe'yi uzaktan görüp de yavaş yavaş yaklaşmak istemiyorum. Kafamı böyle bir kaldırayım ve bir anda karşımda kıblem olsun. Bunu istediğim için hiç kafamı kaldırmadım Kabe'yi bizzat karşısına gelene kadar. Görevli hani artık dua edebilirsiniz falan deyince Kabe'ye geldiğimizde anladım artık. Başımı bir kaldırdım. İnşaat halindeydi. Gerçekten iş makineleri, poşetler, duvarlar, bölünmüş alanlar. Yani o kadar böyle Çok üzüldüm ya. Belki de ömrümde ilk defa göreceğim ve inşaat haline denk gelmek mi? O sırada şey yapıyorlardı böyle, tavaf daha çok edilebilsin diye kat çıkıyorlar ya etrafına böyle yuvarlaktan. Onları yapıyorlardı. Doğal olarak oraları düzenliyorlardı. Böyle sürekli bir temizleme hali falan. Etrafımda bunları görmek gerçekten üzülmüştüm, yalan yok. Ama tabii Kabe'ye bakmaya başladığımda etraftakilere o kadar kör oluyorsunuz ki. Muazzam bir şey. Çok çok muazzam. Ve galiba etrafındakilere kör olan sadece ben değildim. Hani böyle diyorlar ya, Mekke mahşer yeri gibi, ne bileyim ahiretin provası gibi vesaire. Gerçekten öyle. Yani dünya ile ahiret arasında sıkışıp kalmış bir yer gibi Mekke. Dünyalık tek şey de şu, iş makineleri. İş makineleri akşam kapanıyor. Kapandığında ortalık tamamen mahşer yeri. Zaten biz beyazlar içindeyiz de böyle kefenlerimizle dirilmişiz de sanki hesap vereceğimiz zamana kadar ortalıkta dolanıyormuşuz gibi bir hava var. Cidden herkes kendi halinde. Ki zaten Mekke Medine'dekiler gibi böyle eli açık yardımseverlikte yarışan bir topluluğa sahip değil. Kısacası Mekke Medine gibi mütevazi bir yer değil. Ama tabii Mekke'nin şöyle güzel bir yanı var. Mekke olaylarını, yaşananları, Mekke'de inen ayetleri bilirsiniz az çok. Mekke hala o ilk günkü gibi. O ayetlerde bahsedilen ortama sahip. Eskiliğini o kadar korumuş ki. Sanki hala Cebrail Kur'an'ı tamamlıyor gibi. Sanki hala Peygamberimiz evinden çıkıp bize yeni bir ayeti müjdeleyecek gibi. O kadar böyle o zamanlara götürüyor ki sizi. Özellikle o ayetleri, olayları biliyorsanız. Mesela Cebeli Rahme'ye gittiğinizde de aynı şekilde. Sanki böyle insanlığın başındasınız. Mekke sizi ilk Müslümanlardanmış gibi hissettiriyor. Bu peygamberimizle, sahabelerle bir arada yaşıyormuş gibi hissettiriyor. Ama tabii biliyorsunuz bütün ashabın ve peygamberimizin Medine'de olduğunu. İşte o zaman Mekke'nin zulmünü hissediyorsunuz. Dursun Ali Erzincanlı bir şiirinde söylüyor ya, Mekke sensiz karanlık. Gerçekten o karanlığı hissediyorsunuz. Sanki böyle Mekkeli müşriklerle bir arada kalmış gibi. Herkes gitmiş de siz Mekke'de kalmış gibi yalnız hissediyorsunuz. Kabe'ye giderken Mekke bana bunları hissettiriyordu. Sol tarafta Peygamber Efendimizin evi vardı Kabe yoluna giderken. Sağ tarafta Ebu Cehil'in evi vardı. Şu an tabii tuvalete, abdesthaneye dönüşmüş evini görüyorsunuz. Zelilliği görüyorsunuz. O an bir ayet ruhunuzu sarıyor. Araf suresinin 128. ayeti sanki yeryüzüne tekrar iniyor. Böyle bir yalnız hissediyordunuz ya, o ayet öyle sarıp kucaklıyor ki o zaferle yürüyorsunuz Kabe'ye. Çok güzel ya. Yani bilmiyorum, ben bunları hissetmiştim. Giden arkadaşlar ne hisseder? Gitmeyenler inşallah size de nasip olur da ne demek istediğimi anlarsınız.
Ve artık Kabe kapılarından giriş yaptık. Kabe kapılarından giriş yapmanız demek dünya ile bağınızı koparmanız demek. Çok ciddiyim. Çünkü aranızda ölüler dolaşıyor. Siz beyazlar içindesiniz. Herkes kendi derdinde. Ölüler şöyle dolaşıyor. Baya böyle düz bir tahta var. Üstü falan kapalı değil. Bizde tabut olur ya, onlarda tabut falan yok. Yani şöyle dümdüz bir tahta ve ölü burada. Yüzü açık, erkeklerin yüzleri açık, kadınların yüzleri tamamen kapalı ama bayağı adamları görüyoruz yani. Ölmüş. Aramızda sürekli dolaşıyorlar. Babamı bir kere abdesthanenin önünde bekliyordum. 5 dakika falan olmamıştır. 7 tane cenaze geldi. Cenazeyi çıkartıyor hemen araçtan. Kabe imamına götürüyorlar. Cenaze namazı kılınıyor. Tekrar geri getiriyorlar. Defnediyorlar falan ve bu işlem o kadar hızlı ki saniyeler içinde 7 cenaze gözümün önünden kayboldu. Yani orada ölüm o kadar normal ki bizim için. Çünkü biz de kendimizi ölü gibi hissediyoruz. Dediğim gibi beyazlar içindeyiz, sanki dirilmişiz de hesap vereceğimiz zamanı bekliyor gibiyiz. O yüzden birinin ölmesi demek bizim aramıza katılmış gibi hissediyoruz. Hiç o kadar garipsemiyoruz ki. Hatta şöyle bir olay yaşadık. Biz anneme ulaşamadık. Dediğim gibi bizde telefon yoktu. Bir tek babamda vardı ama buna rağmen biz gün içinde mutlaka bir araya denk geliyorduk. Bir yerde karşılaşıyorduk. Biz annemle birinci gün karşılaşmadık. Dedik yani Kabe'dedir vesaire. İkinci gün oldu, karşılaşmadık. İşte üçüncü gün babam dedi ki ben Kabe'ye gidiyorum artık. Babam üçüncü günü full Kabe'de geçirdi. Ben de oteldeydim. Hani oda ve yemekhane arası mekik dokuyorum. Annem gelecek mi gelmeyecek mi? Ve biz 3 gün oldu. Annemi hiç görmedik. Tamam dedik, annem vefat etti. Fatihasını falan okuduk. O kadar böyle hani vay be diyoruz. Nasıl şanslı. Hani dünyada öleceğine burada ölsün. Yani o kadar dünyalık görmüyoruz ki orayı. Allah bilir nereye gömüldü bu topraklarda bir yerde artık. Elbet bir yerden haber gelir, haber gelmezse de sağlık olsun kafasındayız. Neyse, 4. gün oldu, ben yemekhaneye gittim artık. Yani yemek yiyeceğim. Tabii iştah falan devam ediyor bizde. Çünkü ölü çok normal. Ya burada üstüne basarak söylüyorum. Ölüm cidden orada o kadar normal ki. Sonra bir kadın gördüm. Ne kadar anneme benziyor. Şöyle yanından baktım. Arkadan anneme benziyor. Yandan böyle yine anneme benziyor. Şöyle karşısına geçtim. Hani hiç çaktırıp rahatsız etmemeye çalışıyorum. Karşıdan bakıyorum, yine anneme benziyor. Allah Allah dedim. Acaba mı? Çekinerek yanına gittim. Hani böyle çok böyle çekingen bir ses tonuyla dedim ki anne yaptım. Efendim dedi. <laughs> Kadını yani arkasından Fatiha okuduğuma mı güleyim? Öldü zannettiğimize mi güleyim? Ay dedik. <laughs> Yaşıyormuş. <laughs> Ölmemiş. Ama neyse, sonuç olarak ay ölüm o kadar normal işte yani. Düşünün. Çok normal. Ama tabii böyle anılar biter mi bende? Bitmez. Nasıl buluyor bilmiyorum. Umre için biz mikat sınırları dışına çıktık. Orada öğle namazını eda edeceğiz. Yine çok kalabalık bir cemaat. Ayağım kadının ayağına temas ediyor. Yani şöyle ayağımın kenarı kadının ayağının kenarına temas ediyor. Şöyle biraz geri çekildim rahatsız etmemek için. Kadın tekrar geldi, şöyle yapıştırdı. Yine geri çekildim. Böyle yapıştırdı. Ondan sonra biraz daha çekildim. Yine yapıştırdı. Artık bakıştım. <laughs> Hani amacı ne? <laughs> Kadın da bana bakıyor. Bir böyle sessizlik. Çünkü benim dilimi konuşabiliyor, ne benim ırkımdan. Bayağı birbirimize o kadar yabancıyız. Neyse dedim. Yine ayağımı çekmeye çalışırken kadın tuttu ayağımı, yapıştırdı kendine. Diyor ki şeytan şeytan. Allah'ım safları sık tutun, hani şeytan girmesin muhabbeti var ya. Kadın onu yapmaya çalışıyormuş. Dedim şaka mısın sen? Kadın böyle namaz kılıyor. <laughs> Ne zaman cemaatle namaz kılsam o kadın aklıma geliyor. Tövbe ya Rabbim. Kafalar karışık yani gerçekten. Bu nedir? <laughs> Yani öyle kullar var ki gerçekten hem çok samimi hem çok komik. Ya gülmemek elde değil. Ben bunları anlatıyorum tabii ama çünkü hani zaten Mekke'ye, Medine'ye ibadet için gidiyoruz. Bu Allah'ın emri. O yüzden böyle daha çok oralarda neyi nasıl tefekkür ettik, neler yaşadık, ben işin bu kısmını anlatıyorum size. Yoksa tabii ki ibadetlerimizi de yaptık Allah'ın izniyle çok şükür. Hani ben şey diyordum ya Medine videomda, hani gideceğim, ev isteyeceğim, full dünyalık. Evet, Medine'de hiçbir şey isteyememiştim. Bayağı utancımdan istemeye dilim varmadı. Mekke'de isteyebilirim zannettim. Ama Mekke'de de isteyemedim. Çünkü böyle kendim için bir şey istemek çok bencilce geldi. Dünyalık bir şey istemek çok saçma geldi. Sadece cenneti dilemek çok basit geldi. Tek bir şey isteyebildim. Ne bileyim, huzuruna geldiğimizde razı ol. Allah'tan bahsediyoruz. Sırf başkasına tebessüm ettiniz diye, başka bir kul zarar görmesin diye yerden bir taşı kaldırdınız, köşeye çektiniz diye size sevap yazan Rabbimden bahsediyoruz. Yani affetmek için bahanesi o kadar çok ki. İçki gibi, kumar gibi böyle sürekli sizi zarara uğratacak, cebinizden para çıkartıp işleyebileceğiniz şey değil sevap. Sevap bedava olan bir şey, iyilik bedava olan bir şey ve tek şey samimiyet. O yüzden mutlaka samimi olduğunuz bir konular vardır diye düşünüyorum. Allah'a karşı, kendinize karşı, karşınızdaki kula karşı samimi olduğunuz konular mutlaka vardır. O yüzden huzuruna gittiğimizde Rabbim bu samimiyetimizden razı ol diyerek dua edebildim sadece. Yani kendim için hiçbir şey edemedim. Kendim için ettiğim tek dua neydi biliyor musunuz?
Ya ben böyle sevdiğimle ibadet etmeyi çok severim. Çünkü sevdiğimle sevdiğime ibadet etmek bu çok naif geliyor bana. O yüzden eğer bir gün ömrümde bir eş nasip olursa, bilmiyorum nasip olur mu ama nasip olursa eşimle gitmek isterim oraya. Yani kendim için bir onu dua edebildim sanırım. Yani ömrüme biri nasip olursa onunla da gelebilmeyi nasip olsun diyerekten bir dua etmişliğim var. Başka hiç kendim için bir şey dua etmedim. Ay bir de şey var, bilmiyorum o kendim için ettiğim dualar arasına girer mi? Baya böyle ilk aşkım. Baya ilk aşkım. Yani onun için dua etmiştim. Bence sevmek marifet olduğu kadar sevilmek de bir marifet. Çünkü düşünsenize sizi seven biri var. Yani ne deseniz kırılmaya çok müsait ve siz bunu hiç kırmadan üstesinden gelebiliyorsunuz. O yüzden o çocuğa hala daha çok büyük saygım var. Evet şu an gelse yok, sevgim yok ama çok büyük saygım var. Hala da aklıma geldikçe yani onu seven bir gönlü kırmadığı için çok teşekkür ederim içten içe. Çok dua ederim hala daha. O zamanlarda da saygım vardı ve aklıma o gelmişti. Onun için, ailesi için ne bileyim tavaf yapmıştım. Hani olur da mizanında eksik bir şeyler olursa ne bileyim bu tamamlasın diyerekten çok samimi yapmıştım. İnşallah kabul olmuştur. İnşallah öbür tarafta tamamlayıcı olur. Bilmiyorum. Onun için hala daha dua ederim ya. Sizi seven bir gönlü kırmamak çok büyük marifet. Teşekkür ediyorum kendisine. <laughs> Neyse. Bir de öyle dua etmiştim kısacası. Sonra orada kendim için ne yaptım? Tesbih aldım eşimle bana. <laughs> Ne bileyim Kabe'yi bir daha ne zaman nasip olur bilemem. Belki sadece o an nasip oldu. Bilemiyorum. O yüzden dedim ki hani olur da evlenirsem yuvamda Umre'den, ne bileyim Kabe'den, oralardan bir parça olsun evimizde. O yüzden 2 tane tesbih aldım. Eşime ve bana. Bir de <laughs> ay söylemeye utandım. Çift yüzüğü aldım. Ama neden aldım? Çünkü o da hani sürekli kullandığımız bir şey ya yüzük. Yani hep parmağımızda dursun diyerekten almıştım. Bilmiyorum. Neyse oralarda kendim için sadece bunları yaptım. Sevdiğim insanlarla sevdiğime ibadet etmeyi çok sevdiğim için sevdiğim olursa diye düşünerekten böyle bir şey yapmışım. Nasip olur mu bilmem ama yani sonuçta Rabbim. Ama şu içimde ukdedir. Yani 10 gün Mekke'de kaldım. Doğal olarak 10 gün boyunca birçok kez Kabe'yi gördüm.
Ve sadece bir kez Kabe'ye dokunabildim. Bir kez ya. Ay ne güzel kokuyordu. İnsanlar o Kabe'nin o örtülerinde bayağı gözyaşı, ter. Buna rağmen nasıl muazzam gül kokuyor. Buram buram gül kokuyor ya. O kadar şaşırdım ki. Ya, o insanlar yapışmışken o gül kokusu orada nasıl hala kalabilir? Çok garibime gitmişti. O gül kokusunu tekrar içime çekemedim ya. Ay çok uktedir içimde. Çünkü çok böyle Kabe'ye yaklaşmanız demek insan seli demek. Tıkış tıkış böyle. Ama Kadir Gecesi'nde Kabe biraz aralanmıştı. Evet, çok şaşırmıştım. Onu da çok şaşırdım. Çünkü biz de biliyorsunuz dini gün ve bayramların önemi. Yani camilerde saf dolmazken dışarılara kadar insan taşıyor yani. Öyle bir performans bekledim Kabe'de de, hani olağanın dışında bir şey bekledim. Ama hiç öyle olmadı. Bayağı Kabe bomboştu. Neyse dedim ya, benim için hiç sorun değil. Hazır boşlukken biraz daha Kabe'ye yakın tavaf etmek istedim. Sonra bir anda etrafım insan kaynadı. Öyle ki ben o akşam, ay Allah affetsin, gerçekten tavaf etmedim. Ben tavaf ettirildim. Oraya itile buraya kakıla ve o kadar kalabalık ki böyle kilit resmen, dışarıda çıkamıyorum. Hani tövbe bismillah, la havle, gerçekten dışarı çıkmaya çalışıyorum. <laughs> Yok, çok kalabalıklaştı. Ne ara kalabalıklaştı inanın hiçbir fikrim yok. Mekke böyle geçti. Medine videosunu izlediyseniz fark edeceksiniz ki Mekke Medine gibi iz bırakmadı bende. Hani şimdi buna aa nasıl ya Mekke, Allah'ın evi vesaire. Hiç olaya böyle bakmayın. Aslında gidenler benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. Ama gitmeyenler için şöyle söyleyeyim. Mekke böyle bir soğuk geliyor. O soğukluğu hissediyorsunuz. Böyle bir sert, bir asabi hissediyorsunuz. Ama Medine öyle değil. Medine yumuşak, Medine sizi kucaklıyor, Medine sıcak. İklim olarak bahsetmiyorum, his olarak bahsediyorum. Medine eli açık, paylaşmakta, yardımseverlikte yarışırken Mekke öyle değil. Mekke'de herkes kendi halinde. Medine mesela gece gündüz her haliyle çok güzel. Mekke daha çok geceleri güzel. Medine'de her yeri muazzam. Ama Mekke'de Kabe. Muazzam olan şey Kabe. Ya oraya baktığınızda her şeyi unutturuyor size. Medine böyle canlı, gayet gelişmiş ama Mekke daha çok böyle toz toprak, hala daha dağlık ve kurak bir şehir. Ama tabii bu özelliği belki de Mekke'nin en güzel detayı olabilir. Çünkü dediğim gibi ilk Müslümanlardanmış gibi hissediyorsunuz. O yüzden bu dezavantajdan ziyade daha çok avantaj bir özellik bence. Kısacası Mekke böyle. Mekke'yi güzel yapan tamamen o eskiliği, o hadiseler tekrar canlanıyor zihninizde. Her başlangıcın bir sonu vardır diyerek Suudi Arabistan 20 günlük yolculuğumuz böyle bitmiş oldu. Ve oradan buraya havaalanına indiğimizde gözümün önünde şu tablo vardı. Herkes bir şeye koşturuyor. Bir oraya bir buraya, herkes bir şeye yetişmeye çalışıyor. Ve hepsi dünyalık. O kadar böyle ahiret unutulmuş, Allah unutulmuş gibi bir ortam.
Çok ürkütücüydü. Ne dedim ya? Biz bunun içinde mi yaşıyoruz? Biz bayağı, biz bayağı unutuyoruz dedim yani. O unutmuşluğu öyle ayırt ediyorsunuz ki. Çünkü şöyle düşünün. Ezan bittiğinde artık namaz başlıyor diyerek seccadesini olduğu yere serip namaza durmaya çalışanlar. Otobüste ayakta beklerken bir şekilde Kur'an okuyan, ellerinden Kur'an'ı düşürmeyen insanlar, ibadet için koşturup ibadete yetişmeye çalışan insanları görmüşken havaalanına indiğimde herkesin telaşının sadece dünyalık oluşu o kadar yıktı ki böyle. Dedim unutuyoruz. Öyle ki namaz kılanı, oruç tutanı hoca ilan ediyoruz. Bilmiyorum, Müslümanlık artıyor da sanki şuur azalıyor gibi. Sırf bunlar yapılıyor diye karşımızdakini hocalıkla itham eden bir topluma dönüştük. Dinimiz İslam ve biz sadece İslam'ın şartını yerine getiriyoruz. Hocalık değil bu. Burada gerçekten Allah'ı unutuyoruz. Niye geldiğimizi unutuyoruz. Savruluyoruz ya bayağı. Beyin gözünün gördüğüne daha çabuk adapte olur ya. Gözümüzün gördüğü dünyalık olunca yaşantımız da dünyalaşıyor. Diyorlar ya, sizi Allah'ı hatırlatacak insanlarla oturup kalkın diye. Bence bu yüzden diyorlar. Göz bir Allah'a dair bir şeyler görünce öyle yaşamaya başlıyorsun çünkü. Yani özetle Allah'ın yarattığı hiçbir kalp bu kadar Allahsız bırakılmamalı. Karşıdakini sırf Allah dedi diye şak diye hoca ilan edecek kadar Allahsız bırakılmamalı. Konuyu toparlayacak olursak o zamandan beri ettiğim bir dua var. Rabbim hangi ibadetinizde samimiyseniz o samimiyetinizden, o ibadetinizden razı olsun inşallah. Ama bilmiyorum, başka bir şey diyemiyorum. Hepimizin günahı var. Kimseyi eleştirmek haddim değil çünkü. Artık davulcu da kalmadı. Horoz aldık <laughs> dermişim. Gece gece bayağı çenem düştü. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.